أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluhu. Amma ba'du fe ya ibadallah. Usikum bi takvallahi ve ta'atihi innallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين. الحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله لا يقبل من العمل إلا ما كان له خالصا وابتغي به وجهه. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Muhterem Müslümanlar, okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor: O haydır, diridir. Ondan başka hiçbir ilah yoktur. O halde sadece Allah'a itaat ederek samimiyetle ona ibadet edin. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Okuduğum hadisi şerifte ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: Allah ancak samimiyetle ve kendi rızası için yapılan amelleri kabul eder. Muhterem Müslümanlar, dinimiz İslam'ın özü samimiyettir. Samimiyet içimizle dışımızın, özümüzle sözümüzün bir olmasıdır. Bütün söz ve davranışlarımızda Allah'ın rızasını gözetmektir. Samimiyet, imanımızı ve ibadetlerimizi her türlü riya ve gösterişten korumaktır. Muhterem kardeşlerim, İmanı kemale erdiren samimiyettir. Yapıp ettiklerimizi ahiret sermayesine dönüştüren samimiyettir. İyiliği anlamlı kılan samimiyettir. Bilgiye değer katan samimiyettir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem "Eddinu en-nasiha", din samimiyettir hadisini şiar edinenler istikamet üzere bir ömür yaşamaya gayret ederler. Ahde vefa gösterirler. Doğru sözlü ve dürüst olurlar. Kimseyi aldatmazlar. Adaletten, hak ve hakikatten asla ayrılmazlar. Kul ve kamu Hakkına riayet ederler. Muhterem Müslümanlar, Rabbimizin rızasından uzaklaştıran kötülüklerden birisi de istismardır. İstismar, insanların inançlarını, duygularını ve zaaflarını kişisel çıkarlara alet etmektir. Dinimizin yüce değerleriyle insanları aldatmaktır. Maddi ve manevi imkanları sömürerek güç elde etmektir. Hasılı istismar, Allah'a, Kur'an'a, peygambere, insana ve topluma ihanettir. Muhterem Müslümanlar, İstismarcı insanların amacı Allah rızası değildir. Onlar İslam'ı şahıslar üzerine bina ederler. Hak ve hakikatin yegane temsilcilerinin kendileri olduğunu iddia ederler. Kur'an'ın ifadesiyle onlara yeryüzünde fesat çıkarmayın denildiğinde biz ancak ıslah edicileriz derler. Halbuki onlar bozguncuların ta kendileridir. Lakin anlamazlar. Evet. Ayet-i kerimelerde de işaret edildiği gibi bu tür kişiler sureti haktan görünerek toplumu ifsad ederler. Milli ve manevi değerler üzerinden güç devşirirler. İnsanların iyi niyetlerini suistimal ederler. Geleceklerini çalarlar. Muhterem Müslümanlar, bundan tam 7 yıl önce 15 Temmuz gecesinde milletimizin birliği ve devletimizin bekası istismarcılar tarafından hedef alındı. Ancak o gece Rabbimizin yardımı yine bizimleydi. Millet ve devlet el ele vererek bozguncuların karşısında dimdik durduk. Destansız bir direnişle dahili ve harici hainlerin emellerini boşa çıkardık. Ve mekeru ve mekerallah vallahu hayrul makirin. Onlar tuzak kurdular. Allah da onların tuzaklarını bozdu. Allah tuzak kuranların en hayırlısıdır. Nice kardeşimiz bu direnişte şehadete yürüdü. Nice kardeşimiz de gazilik nişanesini bir şeref madalyası olarak bedeninde taşımaktadır. Muhterem kardeşlerim, İstismarcı kişi ve yapılarının Tuzaklarından bir daha düşmemek için dinimizi sahih kaynaklardan, ehil, güvenilir kişilerden öğrenelim. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'i ve sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini doğru anlayıp hayatımıza aktaralım. Ailemizde, insani ilişkilerimizde, ticaretimizde, işimizde, hasılı hayatımızın her alanında güveni ve samimiyeti esas alalım. Geleceğimizin teminatı olan çocuklarımızı ihmal etmeyelim. Onları ailesine ve çevresine, vatanına, milletine ve insanlığa faydalı kişiler olarak yetiştirelim. Ülkemizi ve aziz milletimizi fitne ve fesada sürüklemek isteyenlere karşı her daim tek vücut, tek yürek olalım. Bu vesileyle geçmişten günümüze muazzez değerlerimiz uğruna canlarını feda eden bütün şehitlerimize ve ahirete irtihal eden kahraman gazilerimize Yüce Rabbimden rahmet diliyorum. Cenab-ı Hak onların bize emanet bıraktığı değerleri yaşayabilmeyi ve gelecek nesillerimize aktarabilmeyi nasip eylesin. Muhterem kardeşlerim, önümüzdeki çarşamba İslam alemi olarak Hicri yılbaşını idrak edeceğiz. Aziz milletimiz ve tüm İslam aleminin Hicri yılbaşı mübarek olsun. Muhterem kardeşlerim, merhum Ömer Yılmaz ve Hamiyet Yılmaz ruhuna Batıkent sitesi P1 blok önünde mevlüt programı vardır. Bütün cemaatimiz davetlidir. Bir diğer duyurumuz ise ilçemiz genelindeki tüm camilerimize bugün Tokat ili Reşadiye ilçesi Merkez Yatılı Kur'an Kursu ve 4-6 yaş Kur'an kursu ihtiyaçlarını temin etmek amacıyla yardımlarınızı talep etmekteyiz. Cenab-ı Allah yapmış ve yapacağınız yardımları kabul eylesin. Ela inne ahsenel kelam ve eblegal nizam kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm. Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned-dîne indellâhil İslam. Sadakallahu. Ya Elhamdülillah, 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 hamdel kamilin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li safiyyihi ve kâle azze ve celle min kailin mukhbiran ve amira. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ Muhammed kemâ sallayte alâ İbrahim kemâ bârekte alâ İbrahim fil âlemin. Allahümme ansur İslam vel muslimin. Allahümme eyyid kelimetel hakk ve din. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Milletimizi ve devletimizi her türlü tehlikelerden ve fenalıklardan koru. Bize bu dünyada ve ahirette iyilik ve güzellikler ihsan eyle. Bizi, anne ve babamızı ve bütün Müslümanları bağışla. Şüphesiz sen işiten ve dualarımızı kabul edensin. İnna Allâhe ye'muru bil adli vel ihsani ve itâi zil kurbâ ve yenhâ anil fahşâi vel münkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerûn. Muhakkak ki Allah adaleti, iyiliği, akrabaya yardım etmeyi emreder. Çirkin işleri ve fenayı ve azgınlığı da yasaklar. O düşünüp tutasınız diye size öğüt verir.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye alas-salati, hayye alas-salah. Hayye alel-felah, hayye alel-felah. Kad kâmetis-salatu, kad kâmetis-salat.
Allah!
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.